Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsınız gayet iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle aklınızdaki insana bakacağız. Bakalım neler yapıyor, hayatında neler oluyor. Beğenen, abone olanlara özel bakalım. Şimdi ilk olarak çok böyle bu aralar bilinçaltı çok karışık gelmiş. Ama hayatında da daha önce yaşamadığı tuhaf olaylar yaşıyor bence. Hani böyle mesela olur ya, tam aklından bir şey geçirir, karşında görürsün falan. Veya işte sizi düşünecek, sizi hatırlatacak olayların önüne gelmesi. Ya ben bunu kapatmıştım, unutmuştum, niye şimdi hatırlıyorum falan. Bu tarzda bir şey var. Bu kişi üzerinde özellikle. Hayatta maddi, manevi, duygusal olarak böyle tamamlanmak istiyor. Ama şöyle düşünün. Hani bazen olur ya, maddiyatın olur, aşkın olmaz, aşkın olur, mutluluğun olmaz. Ya bu kişi diyor ki ben yoruluyorum. İstiyorum ki hayatımdaki her denge aynı anda idare etsin. Çünkü hani benim cebimde para olmadıktan sonra aşk olmuş ne işe yarar? Öyle düşün. Hani hepsi böyle kafasına oturacak ki bir şeye odaklanamıyor. Eğer canı zaten sıkkınsa böyle farklı konulara dair bu sefer canını sıkıyor. Diğer konular da etkileniyor. Mesela yeteri kadar zaman ayıramamak, özenmemek, ilgilenmemek ve üzerine durmama gibi bir durum söz konusu. Diyor ki sana karşı gerçekten duygularım var. Hani seni sevdim ya da seviyorum. Ama hani bu kişi biraz şey gibi, hani bir yanı çok merhametli, işte sevecen, sıcakkanlı, sevdiğini çok gösterebilecek ya da gerçekten yanınızda olabilecek biriyken diğer yanında çok ketum, gaddar. Böyle tamamen su enerjisini çok taşıdığını hissediyorum. Partnerinizin burcu ne olursa olsun ilişkinizde daha çok bir akrep, yengeç, yani o uçlarda olmuş olabilir. Su enerjisi ağır çünkü, ki su enerjilerinde bilirsiniz herhalde diye düşünüyorum. Çok duygularına hakim olan insanlardır. Hani bazen o kadar çok ketum olabilirler ki dersiniz ki bunu nasıl yapıyor? Yani <laughs> nasıl bu kadar olabiliyor? Bu kişide de böyle bir şey var. Yani oğlak olabilme ihtimali yüksek. Akrep olabilme imkanı yüksek. Koç burcu olma imkanı yüksek.
Yengeç de olabilir dediğim gibi. Kendini bir korumaya almış yanı var ve çok huysuz geldi bana. Çok huysuz. Sevgiyi bu zamana kadar hep böyle hani sevmek gibi görmemiş de hani konuşuyor musun, konuşuyorsun, yaşıyor musun, yaşıyor musun gibi özel bir anlamı olmamış bu kişide ve o yüzden hani böyle anı yaşamayı seviyor, yeni insanlar tanımayı seviyor, sohbet etmeyi seviyor ama hani oradaki amaç şey gibi düşünün. Anı yaşamak gibi. O flört dönemi güzeldir. Beraber yersin, içersin, gezersin, takılırsın. Hani bir sorun bir şey yoktur ama hani o görüşmeler azaldıkça, işler ciddiyete gittikçe köşeye çekilmek istersin. Çünkü maksat duygusal değil, tam tersi zaten anı yaşamak olduğu için bu kişide böyle bir şey var. Bu aralar bir yere gidecek. Görebilirsiniz takip ediyorsanız eğer. Edemiyorsanız da ben söyleyeyim. Hani bu vakit geçirmek için, hani hafta sonu olsun, kafa dağıtmak için öyle bir düşüncesi var ve hayatının kontrolünü kendi eline almamış. Hani biri tutsa da bu kişiyi elinden tutup artık <laughs> benim yapısım geliyor en son gerçekten. Elinden biri tutacak, hani şöyle yap böyle yap gibi yönetilmeye çok ihtiyacı var. Hani ben bilirim ben yaparım diyor ya size karşı. Yok. Hani aslında hiç öyle değil. Hayatının hiçbir konusunda fark edersiniz mesela. Yok işte ailesinin baskısının altından kalıyor. Yok işte arkadaşlarını dinliyor. Kim ne derse o tarafa gidiyor. Yani çünkü hayatını müdahale edebilme, yönetebilme gücü bu kişide gerçekten yok. O yüzden de her şeyi geri planda bırakıyor. Mücadele etmekten yana açık değil. Ve zaten aranızda da bir rekabet durumu var. Sizin bu güçlü ve hani ona boyun eğmemeniz onu çok fazla yoruyor. Çünkü o yapmazken, siz yapmazken olmuyor. Yani bir taraftan bir taraf her zaman daha boyun eğer taraf olmalı ya. Yine de burada çok adaletsiz durumlar yaşamışsınız. Hakkınız yenmiş. Bunun sebebi de bu kişinin bir karar vermemesiyle alakalı net olmasını istemişsiniz ama hep böyle işte ben istiyorum da istemiyorum da O moda girmiş. Ve bu da sizi gerçekten üzmüş gözüküyor. Siz sakinsiniz. Uzaktan izliyorum. Gerçekten hani yaptığın şeyleri görmüyorum değil, görüyorum. Ne yaptığını, davrandığının da farkındayım ama sadece görüyorum, ölçüyorum diyorsunuz. Bir adalet arayışınız var. Hani devran dönecek diye. Gerçekten de olacak. Hani bu kişinin size karşı boyun eğdiğini göreceksiniz arkadaşlar. Hani bu boyun eğme süreci <laughs> biraz yakın değil ama göreceksiniz. Buna şahit olacaksınız. Terazi burcu da olabilir kendisi. Yani terazilerde şimdi terazi çok vardır aslında Türkiye olarak. Çünkü bu hani doğum saatlerine baktığımız zaman da şimdi oraya çok girmek istemiyorum da genelde terazi ve akrep aksı çok yakın olduğu için de partnerlerinizde bu şey de katıyor aynı zamanda. Yani bir terazi burcu partneriniz de olabilir. Şimdi sadece güneş çok yetersiz. Hani diyorsunuz ya mesela bu kişi boğa burcu vesaire. Hiç önemi yok. Çünkü o onun karakteri. Bizler burada daha ilişkilerine, gerçek karakterine bakıyoruz. Astroloji o yüzden güzel bir şeydir. Ben çok severim ve sevdiğim için de zaten bu alandayım. Hani bir insanı tanımama bile gerek yok diyorum. Çünkü yediğine, içtiğine kadar her şey gözüküyor zaten. <laughs> O yüzden güzel bir şey. Tanımak, görmek, bilmek kendimize her zaman güzel bir şeydir ve şimdi burada adalet bu kişiyle alakalı olacak gözüküyor. Ama siz çok yorulmuşsunuz gerçekten. Hani daha ne yapabilir noktasına gelmişsiniz. Hani ne yapabilir de beni üzebilir. Hani daha ne kadar sarsabilir gibi. Ama bu kişiden de özellikle bir kadın tarafından darbe yiyecek. Bu çok sert olacağı gözüküyor. Ve o noktada artık tıkanacak bu kişi. Hani bu kişinin arkasından dönen bir takım ihanetler olacak. Yakalayacak. Bu ihanet, bir sözü verirsin, tutamazsın, arkasından iş çevirirsin, haberin olmaz gibi vesaire. Yani ona bir ihanet durumu söz konusu ve buna önümüzdeki günlerde 7 hafta içerisinde şahit olmuş olur.
Kendisinde çok sakladığı sırlar var sizden. Çok anlatmak istemiyor. Yani bu kişi çok gözü açık bir kişi. Hani bazen pat pat her şeyi söylüyor. Ben böyle yaptım, ben böyle şöyle böyle. Ama hani buradaki bir tık daha yani görün beni gibi, hem de sizi soğutmaya çalıştığı için bu kişi asla böyle önemli şeyleri söylemez, saklar zaten. Hani ucu bana dokunacağı şeyin içine girmem diyor. Öyle bir de yapısı var. Ama bir görüşmeniz olacak yüz yüze. Böyle güzel bir yerde gözüküyor ya da hani öyle bir yer isteyebilirsiniz sizin düşünceniz. Hani ben zaten yoruldum. Güzel bir zaman getireceksen beni çağır. Yoksa ben senin yanına gelmem hiçbir lüzumu yok gibi. Bu kişi biraz olgunca düşünüp yanınıza yakışacak gözüküyor. Ya aslında güçlü de bir yapısı var. Çok böyle dik gücü elinde. Hani şey gibi düşünün. Bu hani diyorum ya bu karakterleri falan sayıyorum. Onların hani olumsuz taraflarına denk geldiğiniz zaman da böyle yıprandığınız, üzüldünüz ya, bunların bir de olumlu tarafları var. Çok güçlüdür. Mesela Akrep burcu olsun. Bir kişiye karşı aşık olduktan sonra yani diğer kadınlarla bağ bile kurmuyor ya da erkeklerle. Yani sevgi, bağlılık, tutku ya da çok bir yoğun bir enerji alışverişi oluyor. Yani hani siz sadece o noktayı göremediniz. Olumlu yanlarını size göstermedi. Çünkü kendisi zaten çok yaralıydı. Yaralı olduğu için de hep size karşı olumsuz taraflarını yansıttı diyor. Siz yine ikili vakitlere dikkat edin. Bu kişiyle alakalı bir iletişim, bir haberleşme durumu gözüküyor. Bu kişinin isminde T harfi var. O ya da Ö, M harfi, B harfi, C ya da Ç harfi gözüküyor. Tabi bunlara odaklanmayın. Bunlar anın enerjisidir. Herkese uyabilir, uymayabilir. Özel seanslar için, birebir danışmanlıklar için sizlerle hangi konuda, işte hangi sıkıntıda ne merak ediyorsanız hepsine açıklık getiriyoruz, bakıyoruz, ilgileniyoruz. Zaten bunu sayfada da görebilirsiniz. Merak edenler için Instagram'da adresim var. Yoğunluğumuzdan ötürü geç dönüşler sağlanıyor olabilir. Sabırla beklemenizde fayda var. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.